İyi misiniz?
İyiyim, teşekkürler, siz?
Ben de iyi sayılırım. Kötüyüm biraz ama olsun. P K atalım mı?
Olur, neden olmasın?
Moralim bozuk bu aralar.
Neden? Hayırdır?
Ya bunu söylemek doğru olur mu bilmiyorum da.
Evet.
yirmi beş gündür otuz bir çekmiyorum. Çok kötü.
Konyalı Bey hoş geldin. Tamam, o zaman biz sizin sesinizi kapatıyoruz.
Çok kötü.
Arkadaşlar ekran çift Allah aşkına ya valla. Ee, ben benim derdim bana yeter. Ne haber, nasılsınız? Harbiden öyle bir şey yapıyorsa yazık, ne diyelim yani. Buraya gelip yazdığınız şeyleri <clears throat> biz kötüyüz aynen.
Çekmiyorum dedim. Yapıyorsa yazık.
Ha, iyi ama bu güzel bir örnek mi yani? Gerçekten soruyorum. Sen kaç yaşındasın sen? Can.
Sesimi açtın mı?
Can. Açtım. Kaç yaşındasın, kaç yaşındasın sen?
Kaç yaşındasın sen? Kaç yaşındasın sen? Bir dakika, kaç yaşındasın sen?
otuz bir.
Evet, ne güzel. Niye bak bir sürü kişi izliyor seni, çocuklar falan izliyor. İyi bir örnek misin sence? Niye ben?
Göğsünde ne var o Harry Potter'ın evine benziyor. Ne o kanka?
Aynen, Harry Potter'ın evi burası.
Harbiden o göğsündeki dövme.
Aynen.
Ne göğsündeki dövme kanka? Bakabilir.